Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda şöyle gördüğünüz gibi selemizin alt yay bağlantı yerinden çıkmıştır. Ve biz bunu yerine tekrardan nasıl takabiliriz adlı videomuz olsun. Bu pek sık rastlanan bir olay olmasa da yine de bisikletlerde meydana gelen bir durum. Fabrika burayı sabitlemiş. Burası sabit olmamış olsa rahat bir şekilde takıp selemizi kullanabiliriz. Şöyle görüyorsunuz. Bakın. Yerinden çıkmış ve biz bunu nasıl takabiliriz? Öncelikle bu bağlantı aparatımızı yerinden sökelim. Rahat takabilmek için. Böyle de zorlayabiliriz ama burası bağlantı sağlam olduğu için esnemesinde yardımcı olmaz. O yüzden sökmemiz gerekiyor. Tamamen çıkartalım bunu yerinden. Tamamen yerinden çıkardık. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın arkadaşlar. Buradan şöyle sağlam bir şekilde esnemesini yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bakın. Burayı ayağımızı sıkıştıralım. Arka taraftan da şöyle sert bir şekilde bir yandan da hatta şöyle bir pense, ayarlı penseyle yardım alabiliriz. Böyle tutup buradan şöyle görüyorsunuz değil mi? Evet. Şöyle gerdiriyoruz. Aynen bak. Evet, gördüğünüz gibi alt yayı yerine oturtturduk. Geri kalan bağlantıları tekrar takabiliriz. Burayı da takabilmek için en rahat burayı sökelim. Bu bağlantı burada olması gerekiyor.
Tekrardan borumuzu takalım. Boruyu takarken de arkadaşlar buna dikkat edin. Bu bölgeyi geçmesi gerekiyor ki somunumuz daha rahat sıksın. Eğer içeride kalırsa borumuzu rahat bir şekilde sıkamayız. Bunu bisikletimizin üzerinde kendi ayarımıza göre ayarlayabiliriz. Evet. Geri kalan ayarı bisikletin üzerinde ayarlayabiliriz. Gördüğünüz gibi alt yayımızı yerine oturtturduk. Başka bir paylaşım videosunda görüşürüz.